Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere kişisel gözlemle ilgili ne yapılması gerektiği konusunda bilgiler aktarıyor olacağım. Hoşuna gidenlerle canını sıkan olaylara karşı içsel tepkilerin nasıl? Bunu öğrenmen için karşılaşmaların ilk aşamasından itibaren kendini gözlemlemen gerekiyor. Hadi bakalım, bu içerikten sonra hemen sen de başla. Hatta bunları yaz ve sıfır noktası merkezde olacak şekilde -5 ila +5 arasında puan ver. Şimdi buraya lütfen dikkat. Hoşuna gidenlerin puanı sıfırın üzerinde ve canını sıkanların puanı da sıfırın altındaysa vay halimize demiyoruz. Konumuza detay vererek devam ediyoruz. İnsanlarda egonun, kibrin, nefsin, bunların varlığı sadece kuvvet ve güç bakımından üstünlük olduğunda açığa çıkmıyor. Bazen de acziyet ve kısıtlama durumlarında ortaya çıkıyor. Her iki durumda da sıfır noktasına, nötr yani tarafsız gözlemci aşamasına geçiş hızına bağlı olarak insanda farkındalıklar gelişir. Olay veya konu ne olursa olsun çok yüksekte ya da aşırı dipte kalmak, hadisenin içindeki gerçek mesajı almayı engelliyor. İnsanın pozitif ya da negatif duygularda uzun süre kalmasıyla birlikte kişisel irade ve yaşamsal yönetim egonun eline verilmiş oluyor. Oysa insan yaratılış itibariyle alemlere halife olarak gönderilmiştir. Alemlere hem rahmet hem de ahlak örneği olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda bir tane dahi olumsuz olarak nitelendirilen misal bulamıyoruz. Örneğin yolda karşılarına çıkan ölü bir hayvana dahi bakın dişleri ne kadar güzel, öyle değil mi diyerek tek cümleyle vicdanı ve aklı öne alarak iradenin, ruhu öne alarak basiretin, bedeni öne alarak ise diriliğin önemini öğretmiştir. Selam olsun ona ve ehline. Şükürler olsun Rabbimize. Sağlıcakla kalın dostlar.